Heh. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Şu an gidiyoruz arkadaşlar. Korkuyoruz. Ama bir şey yok. Arkadaşlar şu an arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Şöyle bakıyoruz. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Lambanın yanındayız. Her an bir şey çıkabilir. Yani ayı, paylanço her şey çıkabilir şu an. Çünkü bura bir çok karanlık bir yer. Yani ışığın yanına geldik, korktuk. Şu an Ali Kadir abim de yanımda tabii ki. O da çekiyor. Şu an bakıyoruz. Şu an şey yapıyoruz. Ben kapatıp geliyorum.